Başladık. Kim daha çok gezmeyi sever?
<laughs>
Kim daha çok para harcamayı sever?
Hmm.
Kim daha sinirli?
He.
Kim daha komik?
Kim daha komik?
Bana diyordun.
Doğaçlama bir dakika.
Tamam.
Evet.
Kim daha titiz?
Kim daha
İnanmıyorum.
<laughs> Çok güzel. Doğaçlama oldu evet.
Sana en çok hangisi yardım eder?
Bana en çok hangisi?
En deli hangisi?
Yani <laughs> ay gözlerimden yaş geldi.
Hangisi daha inatçı?
Hangisini aç?
Anne yok.
Hangisi daha duygusal?
Hangisi? Bir dakika. Yani düşünme şeyin var mı? Hangisi daha duygusal? Şimdi.
Nasıl yani?
<laughs> Hangisi daha duygusal? Hmm, hangisi de?
Hazır. Herkes hazır beklesin bence.
Aynen, ikisi de daha duygusal.
Acıdı.
En tembel hangisi?
Niye koyuyorsun?
Hayır hayır. <laughs> Silkeliyorum suyun. Hadi.
Seni en çok hangisi kızdırır?
Ha. <laughs> Beni daha çok hangisi kızdırır? <laughs> Silkeliyorum.
Hangi telefonda daha çok oynar?
Hangisi de?
Merhaba.
Silkeledim ya. Hmm.
Hangisi daha çok yemek yer?
Ha.
Ben kendim geleyim.
<laughs> Sen kendin gir. Ha.
Hangisi hangisi ailesiyle daha çok vakit geçirir?
Zavallı kocası da. Hangisi ailesiyle daha çok vakit geçirir? Evet.
Abi biz şaşmıyoruz.
Direkt leğenin içine bıraksaydık.
Hadi.
Hangisi daha cimri?
<laughs> Hangisi daha cimri? Hmm.
İlkinde öyle oluyor.
Özür dilerim.
Önemli değil. Önemli değil.
Hangisi daha dağınık?
Hangisi daha dağınık? Hangisi daha dağınık? O toplar, o da toplar. Valla bunu hepsi de topludur aslında.
Evet. Kamu spotu evet.
Hepsi mi? Ay çok güzel oldu.
Oh.
Hangisi anne sözü dinlemez?
Hangisi anne sözü dinlemez? Hiçbiri dinlemez aslında.
Hangisi daha şımarık?
Ha, şımarık.
Evet.
Biraz orada.
Şaşmıyoruz artık.
Su yuttum.
Hangisi daha patavatsız?
Ben kendim gireyim.
Oo, kesin. <laughs> On parmağında on marifet. <laughs> Evet, bütün her şey var, bütün her şey yok derler ya o yüzden.
Güzel. Hangisi daha çalışkan?
Hangisi daha çalışkan? Ha, yani hangisi daha çalışkan? Aslında istese her şeyi evet o yapar. İstese her şeyi o yapar. Evet. Yani
Hangisi daha nazlı?
hangisi daha nazlı? Ha, ikisi de nazlı.
Hangisi daha sportif?
Hangisi?
Hangisi daha sportif? Ha, koşulsuz, kayıtsız, şartsız.
Cemre'ydi bence ya.
Hayır ya.
<laughs> Yok.
Hangisi daha kıskanç?
Kıskanç.
Evet.
Oo, tek <laughs> tek geçer.
Aynen, bayrağı kimseye kaptırma.
Evet.
Kim daha utangaç?
Kim daha utangaç? Ha, ikisi de utangaçtır bir neyse.
Biz çok benziyormuşuz.
Mahcupturlar birazcık.
Hangisi çirkin?
En çirkini. Ha, en çirkini. Evet, hayır, yani en çirkini.
Hepsi.
Aslında ya <laughs> hepsi de çirkin.
Makyaj da.
Çirkin kuşlar. Hepsi çok güzeller. Hepsi aynı ayarda. Yani evet hayırı bunların o ikisi de uçlarda. En çirkinleri, en tatlıları, en güzelleri hep uçlarda.
Hangisi daha kinci?
Hangisi daha ikinci? Hmm, bir dakika düşüneyim. Vallahi hepsinde de kim var? Hırs var. Aslında evet. Yani hepsi ikinci. Bir nevi ikinci.
Hangisi daha saf?
Saf. Hangisi daha saf? Hmm. Yani akıllı olduklarını sanarlar ama ikisi de saf aslında. Yani biraz akıllı geçinirler ama saflar.
Niye öyle diyorsun?
Yani bizim yaşımıza, bizim gözümüzle baktıklarında geriye, yoksa yaşıtlarına göre aslında akıllılar ama tabii bize göre daha saflar.
En kokoş kim?
Ha, <laughs> çekiliyor.
Üstüne ıslattın.
<laughs> Çok iyiydi.